Olabilirler. Buralarda buralarda çatışmalar dönüyor.
Evet, kaldırıyorlardı muhtemelen birini de.
Direkt geçtim ya. Takımın birinin yerini biliyorsun, öbürünün yeri belli değil.
Ya vuracaktık be abi. Smoke'un da yok. Bir takım vardır orada.
Taş durmuş.
Baba baba baba.
Tarıyorlar bizi.
İkinciyi indiremedim.
Ezdin mi sen adamı?
Ha, birini ezdim, ikinciyi ezemedim.
Evet.
Dur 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 dur. Dur.
Tepe adam dolu.
Üç kişi. Abi vurdum vurdum onu. Arabadan vurdum hem de. İbini. Hem de nasıl? Tamam. Biri geldi.
Biri geliyor. Ay.
Gelsin.
Öldüler.